Borsada işlem yapmakla ilgili fazlaca soru geliyor.
Evet.
Belki bu konuda.
Şimdi süremiz de daraldı tabii. Borsada işlem yapmak derken borsa başlı başına bir devasa bir dünya. Belki de yüz binlerce işlem türü var. Burada yapılacak olan şu: borsada hangi tür işlem yapıyorsunuz? Bu yaptığınız işlem meşru bir işlem mi değil mi? Peki insan ne yapar borsadan? Ya bono alır, ya tahvil alır, ya normal vatandaş için, ya da hisse senedi alır. Şimdi bono ve tahvil faizlidir bir defa, kesin. Onu bir tarafa koyalım. Hisse senedini ben hisse senedi üzerine alım satım yapabilir miyim meselesine geldiğimiz zaman bir, borsadaki işlemler, yani düzenlemeler, kanuni düzenlemeler falan filan gerçekten sömürüye çok açık bir defa. Onu bir defa bir tarafa koyalım. Ama sömürüye açık olmadığını varsayalım. Bu hisse senedinin ihraç etmiş olan bu ana şirketin ana faaliyet alanı meşru bir faaliyet mi? Yoksa gayrimeşru bir faaliyet mi? Ona bakılır. Meşru, gayrimeşru bir faaliyet alanında ise örneğin işte fuhuş sektörüdür, şu sektörü, içki sektörü, kumar sektörü, faizli bankacılık, bu defa elenir. İkinci meşru diyelim otomotiv üretim firması diyelim. Gıda, otomotiv. Ondan sonra peki bu firmanın yıllık bilançosunda gelir ve giderleri içerisinde gayrimeşru bir gelir var mı yok mu? Yani biriktirdiği parasını mesela faizle değerlendiriyor mu? Yahut da faizle kredi alıp da bu işlemleri yapıyor mu yapmıyor mu? Orada da eğer temizse o zaman bu hisse senedini, bu firmanın hisse senedini almak ve satmakta, fiili olarak alıp satmakta, çünkü orada da bir takım türev işlemler var. Fiili olarak alıp satmakta bir mahsur yoktur ama bu da çok azdır diyelim.